Bilo baba, senin kaç tane sevgilin var?
Baba elli üç tane.
elli üç tane.
Eyvallah.
elli üç tanesiyle nasıl ilgileniyor?
E?
Nasıl ilgileniyor?
Randevu ulaştırıyorum. Günde üç kişiye.
Günde üç kişiye kaç saat birlikte oluyor?
Saat mesela dokuzda geliyoruz. on birde ayrılıyoruz.
Hiç de yakalanmıyor musun?
üç saat. Yok.
elli üç tane sevgili var.
Babası biliyor.
elli üç tanesinin babası da.
He.
Bizim bir tane yok.
Ha şimdi şeyin oradaydım. Üç kapıların orada. İki burada, iki burada, iki burada, iki arkada.
Hepsinin birbirinden haberi var mı?
Hepsinde birbiri çünkü biliyor ne? Hepsi de kardeş kuzendi.
Ne olaya bak. Kardeş kuzen.
Ben bir tane ayarladım orada. Dedim bir kişidir. O ona haber verdi, o ona haber verdi. Ya dedi bekle iki tane kuzenim de var. Dedim onları da çağır. Çağırdı baktım iki, dört, altı, sekiz tane oldu. Allah bereket versin.
Bereket ver.
Şimdi köpek balığı senin kolunu ısırdıktan sonra nereye getirdin?
Hastaneye getirdim.
Neyi hastaneye getirdin?
Köpek balığını.
Köpek balığını getirdin.
Ee, hastaneye getirdim.
Ee?
Doktor dedi ne oldu dedim köpek balık saldırana uğradım. E peki bu köpek balığı ne? Dedim hocam hastadır, ağır hasta. Ağzını dikiş yapacağım, geri götürüp denize bırakacağım. Yenge hastaneden dışarı çıkardım. Bizim bir tane gerizekalı hemşire de oradan çıkıyor. Ay, çok köpek balığı canlı. Bir kuyruk salıyor pat. Hemşire duvarda. En sonunda baktım. Şurada bak şuradan şuraya kadar duvarda kalmış. Yırttı. Ulan köpek balığı dışarı çıkardım. İnat olarak arabadan silah aldım. Pat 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 ama neye sıkayım ki? Buradan giriyor buradan çıkıyor balık ölmüyor gene.
Ee, nasıl öldürdün?
En sonunda denize götürdüm. Denizin kenarında. Bıçağı verdim kellesine, gövdeyi attım. Baktım öteki köpek balığı yiyor.
Gel Besmele çekti mi peki keserken?
Yok.
Niye?
Hiç besmele çekmedim. Kafir gibi balığı kestim çöpe attım.
Sonra kurtuldunuz.
Ee, seninle ölüme kadar varım baba.
Mars'a gidelim, güzel bir kahvemizi içelim gelelim. Ne dersin?
Baba kahveyi sen mi yapacaksın? Yani ayıp olur.
Senin o Mars'taki adamların yapsa.
Robotum var orada, robot yapsın.
Vay.
Üç dört tane bayan robot var orada. Ayıp edersin yani.
O zaman gidelim.
Erkek robot yok mu?
Evim de var orada.
Ee, senin araçla gitsek
Var. Araç da, araç da getirdim.
o, o önemli yerde sazlığın içinde sakladığın araç var ya, kimsenin bilmediği.
Ömer Bey. Ömer Bey.